Saygıdeğer misafirler, Gökmen ve Dağaşan ailenin çocuklar nikah merasimine hoş geldiniz. Nikah akitlerini ifa ettik. Cenab-ı Hak şahitliğimizle akdettiğimiz bu nikahı hayırlı ve bereketli kılsın inşallah. Evliliklerine mani bir hususun olmadığı tespit edilmiş. Şimdi lik yok, böyle resmi kıyafette bir nikah akdediyoruz. Bunu bilmiyorum. Yoksa orijinal olsun diye mi yaptılar? Biz orijinal olsun diye yaptıklarını düşünüyoruz. Tebrik ediyorum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Evet, gelin hanım ve damat beyin ailesini böyle alabilir miyiz? Aileyi. Tamam, aileyi yerine alalım. Çifte
Bizim yollarımızı bu meslek birleştirdi. Mesleğimize olan sevgimiz ve aşkımız yuvamıza dönüşsün istedik.
Ha, Turgut Reis tarafı. Tamam. Bayanın bir şey telefonunu alır mısın sen? Ben bölgeye vereceğim onu. Alo. Tamam. Neresi adres alayım? Turgut. No 51. Şu şikayeti bir değerlendirin. İnşaat gürültüsü var. Bir de çevreye zarar veriyor.
Ben 1,5 senedir, 18 aydır burada çalışıyorum. Eşim bir sene olmadı daha. Bizden sonra atandı. Merkeze atamayla gelmiştik zaten. Burada tanıştık. Böyle bir niyeti olduğunu söyledi. Değerlendirdik. Tanıştık. Evlendik hatta. Bu şekilde. Aslında üniformayla kıymayacaktık ama düğünümüz zaten olacak. Nişanımız, düğünümüz hepsi olduğu için böyle bir anı kalsın, hatıra kalsın istedik. Başkanımız da zaten nikahımızı kıyacağını söyleyince dedik ileride bir 10 yıl, 20 yıl sonra baktığımızda çocuklarımıza da gösterebileceğimiz güzel bir anımız olsun istedik. Arkadaşlarımız da zaten katıldı. Bütün zabıta arkadaşlarım sağ olsunlar o şekilde. Değil mi şimdi? Evet, mesleğimize duyduğumuz sevgi ve saygıdan kaynaklı tabii o şekilde olsun, hatıramız da o şekilde kalsın istedik. Kesinlikle yoktu ama her şey nasip tabii. Zaten eşim çok bu yolda ilerlemek istediğini söylediği için, yoksa belki aynı iş yerinde çok da uygun olmayabilirdi. Ama çok ciddi bir şekilde evlilik niyetinin olduğunu söyleyince değerlendirmek istedim. İyi ki <laughs> değerlendirmişim, evlendik.
Esenler Zabıta Müdürlüğü'ne yaklaşık bir yıl önce geldim. Esenler'e hayatımı borçluyum desem yeridir. Önce işimi, sonra eşimi buldum Esenler'de. Esenler Zabıta Müdürlüğü'nde Cansu Hanım'la tanıştık. Beraber iş arkadaşıyız. Zaman bizi daha da yakınlaştırdı. Kendisiyle görüşmek istedim, konuşmak istedim. Konuşmamızın sonucunda anlaşabilirsek niyetimin ciddi olduğunu, niyetimin hayalimin evlilik olduğunu beyan ettim. Görüşmeye başladık. Bu süreçte müdürümüzden, amirimizden, buradaki değerli komiserlerimizden ve iş arkadaşlarımızdan çok güzel destekler aldık. Bizi kesinlikle sonuna kadar desteklediler. Hayatımızda emekleri çoktur. Bununla beraber yolumuza devam ettik. Ailelerimizle görüştük. Ailelerimiz onay verdi. Bizlere destek oldular. Biz istedik ki nikahımız burada olsun. Her şeyimizi Esenler'e borçluyuk dedik. İşimiz de burada, eşim de burada. Esenler'de kıymak istedim nikahımı. Dediğim gibi işimi burada bulmuştum. Mesleğimi severek yapıyorum. Eşim de aynı meslekten olduğu için biz dedik mesleğimiz bizi birleştirdi. Mesleğimiz bizi kaderimizi ördü. Üniformalarımızla olsun istedik. Bir anı olarak bize kalsın. Kısmet olur da nasip olur da çocuklarımız olursa çocuklarımıza bırakabileceğimiz bir hatıramız olsun istedik. Üniformalarımızla kıymak istedik. Başkanımız da sağ olsun bizi onurlandırdı, gururlandırdı, nikahımızı kıydı. O daha da büyük bir jest oldu bize. Unutamayacağımız bir nikah oldu bizim için. Benim ailem Kayseri'de, ailem gelemedi işlerden dolayı. Annem ev hanımı, kardeşlerimle uğraşıyor. Eşimin ailesi Erzincan'daydı, onlar da gelemedi. Bir hafta sonra düğünümüz var, düğün hazırlıkları, telaşları vardı. Ama Esenler Zabıta Müdürlüğü bütün amirimiz, müdürümüz, komiserlerimiz, memur arkadaşlarımız bize aile olduğumuzu hissettirdiler. Anne baba kardeşlerimiz yanımızda olmasa da bizim burada bir aile olduğumuzu, her zaman yanımızda olduklarını hissettirdiler. Tarifi olmayan bir duyguydu. Üniforma zaten ayrı bir duygudur. Hani bizlerde vatan millet Sakarya olayı vardır. Türk bayrağının olduğu her yerde canımızı seve seve veririz. Bu vatan uğruna çalışıyoruz. Böyle bir şey aklımızda yoktu. Yolumuz bu şekilde birleşince eşimle oturup böyle bir anı kalsın istedik.
Arkadaşların evliliği evet duyduğumuzda mutlu olduk. İlk defa burada böyle bir şey oldu. İki zabıta arkadaş evlenmeye karar verdiler. İkisini de seviyorduk. İkisinin bu şekilde bir karar alması hepimizi mutlu etti. Daha sonra fikir olarak üniformayla nikahlarının kıyılmasını istediler.
Seviyor.
Yayla arası çok iyi.